So. Aa, ben gönderdim bak. <laughs> Şu an bile konuşuyorum. Ne? Yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana ne? Bana ne dedi? Ne yapıyor? Abi ya bana ne yazmış? Lan <laughs> ikimiz yazıyoruz bak. No. Abi adam no giyecek. İki kişi bekliyor. Ne oldu? Bak tıklıyorum. Tıkladım. O da adada gönderdi, o da adada gönderdi. Ve yine çıkacak ama olsun. Ha. Aa git. Tamam. Ay bak no no no. İki tane no. Şu an şu harfe bir bak. Ben küçük yazmışım. Buna bir bak. Büyük. La abi arkadaşlar bekliyoruz. Gerçekten Windows'un genişler yükledi ama olsun. Of. Çok bekliyorum. Ense iPad'de olmuyor.